Danış Ata. Yolda gelirken küneleri gördüm. Hastalık buraya da mı bulaştı?
Bulaştı Tekin'im. Ulu Ecem ormana sökel otağı kurdurdu. Oraya götürülürler. Sen dağdan mı gelirsin?
Babam nerede? Onunla konuşmam lazım.
O dağa gitti. Batuga Tegin saraydaki hainleri söyleyecekti ya. Rastlamadın mı?
Yok. Ben Bozkır'da dolaştım biraz. O yüzden rastlamadım.
Sen ancak çok önemli bir karar verecekken bozkırda dolaşırsın. Uğur mudur Temur Tekin'im?
Ya benimle bir olup Alpagu Han'a karşı kılıç uçurursun. Ya Han'la bir olup bana karşı. Ya benimle yan yana yürürsün. Ya Han'la bir olup bana karşı. Seçesin. Temur Tekin.
Uğur değildir Danış Ata. Anam odasında mı?
Gök tengrime alkışlar olsun. Dağlı esirlerin arasına koyduğumuz Türk işli kızdan sana çiçek bulaşmadı. Akkız'la Batuga'nın canını alalım derken analı kızlı sizi kaybetseydim kahrımdan ölürdüm.
Ana, sen benim kandaşıma kara ruhum bulaştırmaya çalıştın. Sarı Türgiş obasından çiçekli kızı alıp dağlı esirlerin arasına mı soktun?
Temur,
Cevap ver bana. Sen benim kandaşımı öldürmeye mi çalıştın?
ben düşmanımızın canını almaya çalıştım.
Ben ne safım.
Babamla, senle konuşup Batuga ile aranızı düzeltmeye çalışacaktım bir de.
Sen ne dersin?
Derim ki ben Gökhanlığı Tegin'i, Alpaguanoğlu Temur Tegin. Bundan gayrı bilinsin. Yolum da, kılıcım da Batuga'yla birdir.
Hayır.
Düşmanı düşmanım, davası davamdır.
Temur.
Gayrı sana Kayaoğlu'nun yeter. Ulu Ece.
Temur! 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 Temur!
Temur Tekin'im, Ulu Ecem, şimdi ulak geldi. Balamir, bize bağlı bütün boylarla birleşip Batı Gök Kağanlığı'nı ele geçirmiş. Ülkeyi ikiye bölmüş. Ulu Ecem, Ulu Ecem, Ulu Ecem.
Ailem, ocağım, yurdum dağılır. Nasıl iyi olayım?
Kişioğlunun kendine ettiğini kimse etmezmiş ana.
Temur, Temur! Nereye?
Dağ obasına, Batuga'nın yanına. Bundan gayrı o nereye ben oraya.
Tekin'im.